Merhaba Eslem. Eslem bugün kocaman bir trambolinde zıplayacak arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Hadi zıplayalım.
Hadi Eslem, zıplama zamanı şimdi. Eğlenceli mi? Eslem.
Duruyor.
Eslem çok eğleniyor arkadaşlar. Kocaman bir trambolin. Çok rahat kendi başına zıplıyor. Yasin de yok.
Bakın burada ne var?
Evet, orada da koşu bandı varmış ama Eslem o sana göre değil.
Ama bak böyle arkadaşlar.
O çocuklar için çok zararlı. Bir çalışırsa ayağın falan sıkışır onun içine, biliyor musun?
Yok böyle değil mi?
Evet ama ona bir tane çocuğun ayağı sıkışmış. Çok tehlikeli bir şey o. Sen sadece trambolinde zıplayabilirsin, tamam mı Eslemciğim?
Aa, bakın burada ne var?
Hadi zıpla artık ya. Arkadaşların seni bekliyor zıpla diye. Hayır, başka şeylere bakmayacağız Eslemciğim. Zıplamanı bekliyoruz.
Bakın.
Hadi zıpla. Onlar sana göre değil lütfen. Hadi.
Böyle yapma şeyi.
Evet, öyle vurma şey ama o çocuk için değil. Onları boş veriyoruz. Şimdi sadece zıplıyorsun sen.
Ben de çok küçük ben. Ben de gerek yok. Aşağı gelsin gerek.
Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eslem sizi çok seviyor. Videolar çekiyor sizin için. Öpücük atıyor size. Zıplarken sizin izlemenizi istiyor. Hadi zıpla Eslem. Çok eğleniyor gibisin.
Aa, bakın burada ne var ayıcık?
Aa Eslem baksana, kocaman bir ayıcık var. Pembe bir de. Çok tatlı bir şey.
Burada şey var.
Al kucağına, nasılmış bize göster.
Var.
Aa, yırtılmış, bantlamış. Getir. Onunla birlikte zıplayın. Düşmeden.
Kucağımda mı?
Evet, kucağındayken zıpla hadi. Bakıyoruz.
Küçük oğlan.
<laughs> Hadi zıpla Eslem. Ayıcığı ters çevir, o da bize baksın.
<laughs> Var mı?
Heh. Evet, öyle tut.
Ay. Burada bir şey tavşan mı?
Evet, çok tatlı. Hadi zıplayın. Bakayım sana.
<laughs> Durmuyor ki bu ayıcık.
Tavşancık. Tavşanın yüzünü göster bize. <laughs> Hadi zıpla.
<laughs> İşte.
Huu, uçuyorlar. Neyse onu ver bana. Onunla düşeceksin şimdi sen. Yumuşacık ya. Yat sen burada. Eslem zıplasın kendi başına. Hadi zıpla.
Hani biz Naciye de buraya gelmişti. Koyduk. Naci de geldi. Zeynep de vardı.
Hadi zıpla.
Zıpladık. Öyle. Dişim kırıldı.
Hadi bu kadar yeter Eslem. Görüşürüz. Arkadaşlarına öpücük at.
Aa, durun, bir tane kaldı arkamızda.
Hadi görüşürüz.
Bakın burada ne var?
Tamam, hadi bay bay yap Eslemciğim.
Bye bye.